Pocket Travel, Fuzzy Face. Oo, çok değişik suratlar varmış burada. Manyetik eğlenceye hazır mısınız? Çok değişik iki tane oyuncak açıyoruz. Burada erkek çocuk görüyorsunuz. Burada da kız çocuk görüyorsunuz. Şimdi onları şekilden şekile sokacağız. Hazırsanız başlayalım. Paketimizi açmadan önce resimlerine bir bakalım mı? Çok ilginç şekiller yapmışlar. Şimdi biz de çok değişik şekiller yapacağız. Öncelikle çıkartalım. Kalemi de burada. Diğer paketimizi de açalım. Çok heyecanlıyım onlarla oynamak için. Bu manyetik kalemimiz. Bakalım bunları hareket ettirebiliyor mu? Bakın, istediğim yere götürebiliyorum. Şöyle siyah saçlar mı yapsak sarı saçlı çocuğa? Oo, çok iyi. Bakalım, bir tutam daha aldık. Gerçekten toplayıp götürüyor oradan oraya. Manyetik kalemimizle demir tozlarını hareket ettirebiliyoruz. Şöyle bir keçi sakalı yapalım mı? Keçi sakalı oldu. Bir de bıyık yapmaya çalışalım. Çok tatlı oldu. Şu burnunu bir temizleyelim önce. Hadi birleşik kaş yapalım. Şurayı temizleyelim. Çok değişik göründü. Birazcık da Recep İvedik'e benzedi kaşları birleştirince. Gerçekten çok eğleniyorum bununla oynarken. Siz de benimle birlikte eğleniyor musunuz? Değişik yüzler yapıyoruz ve saçlar yapıyoruz. Hadi kaşları temizleyelim. Kaşlarla saç yapalım. Hareket edişini izliyor musunuz? Dans ediyor gibi demir taneleri. Hop. Çok düzgün bir saç yaptık. Nasıl oldu? Şunları da aşağı indirelim. Biraz daha toz tanesi alalım. Başka neler yapabiliriz? Sizin de aklınıza bir şeyler geliyor mu? Ben şöyle çok daha fazla saç yapmak istiyorum. O yüzden şöyle birazcık yukarıya alacağım toz tanelerini.
Böyle nasıl göründü? Wow, çok değişik oldu. Şekilden şekile giriyor. Şimdi bambaşka bir insana dönüştü. Keçi sakalı da yaptık. Daha da sakallı yapalım. Şuradan biraz toplayıp götürelim. Genç delikanlı oldu. Artık bunun tıraş olması gerekiyor bence. <laughs> Bonus saç oldu, bonus kafa. Şimdi de kurt adam yaptım onu. Gerçekten çok değişik görünüyor. Demir tanelerinin hareket edişini izlemek çok keyifli doğrusu. Kurt adam oldu, kurt adam. Hadi şimdi temizleyelim. İşte bu şekilde döktüğümüz zaman tertemiz, tekrar oynayabiliriz. Şimdi bunu şöyle tekrar yerine takalım. Bir kenarda dursun. Bence birazcık da kızla oynayalım. Bu kızın da saçları turuncu. Onun saçlarını da siyah yapalım. Şöyle götürelim. Biraz çalışmak gerekiyor galiba hızlıca yapabilmek için. Şöyle onu uzun saçlar yapalım bence. Uzun saçı çok severim. Şöyle şöyle hareket ettiriyoruz. Gerçekten çok ilginç bir oyuncak. En iyisi şu şekilde yukarı yapalım. Saçlarını daha kolay yaparız. Çok değişik oldu. Bambaşka bir kız oldu. Boynunda fotoğraf makinesi var. Bir turist gibi etrafı geziyor bence. Turistik yerleri dolaşıyor ve fotoğraf makinesiyle çekiyor. Siz de bu oyuncağı bir yere giderken yanınıza alabilirsiniz. Cebinize rahatlıkla sığar ve yolda sıkılmazsınız. Yol boyunca oynayabilirsiniz. Çılgın saç stili yaptık. Şöyle biraz kahküllü mü olsa acaba?
Harika oldu. Daha da uzatalım saçları. Şöyle omuzlarına kadar gelsin istiyorum aslında. Evet, o kadar oynadık. O kadar siyaha boyadık bu saçları. Peki saçlarının renginin ne olduğunu hatırlayan var mı bu kızın? Hadi yorumlarda cevapları bekliyorum. Saçları ne renkti? Hatırlayanlar yazsınlar. Saçlarını tek yandan toplamış gibi oldu bu sefer de, değil mi? Bu defa da saçlarını iki yandan toplamış gibi yaptık. Şekilden şekile sokabiliyoruz. En çok hangi saç stilini beğendiniz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdi diğerine geçelim. Biraz da ona şekil verelim. Ne yapsak yakışıyor bunlara. Ben Wolverine'e benzettim. Siz kime benzettiniz? Wolverine X-Men filmindeki adam. Bence buna en çok keçi sakalı yakışıyor. Şimdi bir de kalın bıyık yapmaya çalışalım. Pala bıyık da olabilir.
Burada da saçı bıyığı birbirine girmiş gibi oldu. Zaten karışık surat bunlar değil mi? Her şey birbirine karıştı. Hadi bozalım. Bozması da çok güzel. Yapboz gibi oldu. Yapıyoruz, bozuyoruz. Bazen sizlere bildirim gelmiyor olabilir. Zili açsanız bile videolarımı kaçırıyor olabilirsiniz. Ama şunu sakın unutmayın. Her sabah saat tam 9'da yeni oyuncaklarla veya oyuncak bölümleriyle karşınızdayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.